Evet, merhabalar. Bugün yine Mavi Nefes Kitap Kafe'de çok güzel bir etkinlikle beraberiz. Eski yazarımız, dördüncü kitabı Eda Urhan'ın Bahar Sensin çıktı. Yine Güzide yazarımız ilk eseri Ben Nasıl Delirdim? Doktor Melik Çandar'ın eseri çıktı. Aynı zamanda Melik Hocam tekstil makineleri falan da yapan bir yazarımız. Tabii sen doktorsun, delirdin mi derken nasıl delirdiğini kitabında biraz anlatıyor galiba. Nice etkinliklere vesile olsun istiyorum bununla beraber. Ki burada işte sergilerdir, imza günleridir yapmaya başladık. Okullar açılınca da heyecanımız ve canlanmamız başladı. Yine önümüzdeki hafta bir kitap fuarı var. O kitap fuarında da çift standla yer alıyoruz. Hem büyüklerin olduğu stand hem çocuk kitaplarının ve çocuk yazarlarımızın olduğu bir stand o. Hepinizi, bütün Denizlileri bekliyoruz. Teşekkürler.
Merhabalar, Eda Urhan ben. Mavi Nefes Yayın Evi yazarı olarak Mavi Nefes Kitap Kafe'de dördüncü kitabımın imza gününü yapmak üzere burada bulunmaktayım. İnşallah her şey güzel olur. Bu dördüncü kitabımın heyecanı daha da bir başka. Her yeni kitap benim için her yeni doğan bir çocuk gibi. Beslemeye devam ediyorum. Daha güzelleri olur umarım.
Merhaba, Doktor Melik Çandar ben. Acil tıp uzmanıyım. Mavi Nefes'te ilk kitabımı çıkartıyorum. Onun heyecanı içindeyim şu anda. Burada bugün kitabımızın tanıtımını yapacağız.
Bahar Sensin kitabım aslında ilk kitabım olan Yaşamın Kenarında Bir Kadın kitabından çok küçük bir sayfa olarak geri sayfalarda parçası yer almakta. Fakat diğerlerinde küçük bir aile öyküsü ve küçük bir hikaye var. O tamamen kendi hayal gücümle yazılmış bir kitap. Biraz küçük aşklardan bahsediyor, sevgiden bahsediyor. Köydeki kardeşlik öykülerinden bahsediyor. Güzel, eğlenceli bir kitap oldu. Kitabımın İngilizce çevirisini de Muhammed Hocam yaptı. Hem İngilizce hem Türkçe yer almakta.
Tamam. Kitabımın ismi Ben Nasıl Delirdim. Biraz çekici, enteresan bir ismi var. Normalde biz hekimler sürekli çalışar, sürekli doktorluğumuzla uğraşırken pek normal şeylere zaman bulamayız. Hepimizin bir hobisi olur, bir şey olur. Benim hobi olarak çocukluktan beri uğraştığım şey makine yapmak. Bunun üstüne kendimi geliştirdim. Eskiden beri bir yandan doktorlukla uğraşırken bir yandan da makine yapmanın peşindeydim. Programlar, televizyon, telefon.
İnşallah, inşallah. İnşallah 3000 5000'leri görürüz.
.com mu şeyimiz nasıl?
Evet,
Haber.
Bir saniye.
Var.
Lazım.
Ekim sonunda Aralık'ta zaten İstanbul'dayız. Hangisini istersen yetiştiririz.
Dördüncü kitabını almak üzereyim.
Elif Sena, Zeynep Reyyan ve
Melisa.
Yalnız
Tebrik ederiz. Emeğinize sağlık.
Çok güzel bir pozisyon.
Geliyor mu?
Tamam.
Elimi yaktım.